Bugün esnaf ve pazarlara siftah yapıp yapmadıklarını sorduk. Vatandaşların alım gücü var mı yok mu? Onları değerlendirdik. Hep beraber izleyelim.
Yaptık tabii. Yapmaz mıyız? Niye yapmıyoruz? Yaptık, Allah bereket versin.
Fiyatlar nasıldır?
Çok güzel, her şey çok ucuz. Bedava. Memleket çok güzel. Para yok diyorlar, ekonomi sıkıntı var diyorlar. Görmedin mi efsane Cuma'yı nasıl saldırıyorlar? İzdiham yaşıyor. Adam şu montu koymuş 5000 lira, indirim var diye 4000 lira, 4000, 3900 lira, 3800 lira, vatandaşın hoşuna gidiyor pahalı aldım diye. Ya böyle bir milletimiz var bizim. Yahu herkesin alım gücü var. Sen bilmiyor musun? Bak şöyle bir çık, hayat ortalık cıvıl cıvıl. Bak şu peynir örnek veriyorum 20 liraydı 70 lira yine vatandaş alıyor. Var, alım gücü var. Kim yok diyorsa yalan söylüyor. Sayın Erdoğan dediler ki Türkiye iflas etmiş. Sayın Erdoğan bir ay önce çıktı denetime helikopterle trafikten geçilmiyor. Bu nedir? Bu hep maddidir. Her arabanın içinde bir vatandaş var. Bir sürücü var, başka yok. %1, iki kişi var yan yana. Ya memleket çok güzel. Her şey güzel. Ama insanlar kötü.
Teşekkür ederim.
Bunu yapan zaten insanlardır. Anladın mı? Bu fırsatçılığı yapan insanlardır. Yoksa asgari ücret 5500 lira yerinde duruyor. Doğru mu? Şimdi sen bunu fırsattan ifade bilirsen 1 liraysa 50 lira koyarsan ne olur? Sen ben yapıyoruz. Başka kimse yapmıyor.
Siftah yaptık.
Vatandaşın alım gücü nedir?
Alım gücü güzeldir. Alım gücü iyidir. Herkes istediğini alıyor. Yani mağdur olan yoktur. Her şey, fiyatlar normaldir.
Geçen haftaya göre nasıl?
Düşüyor. Düşüyor, bazen düşüyor, bazen çıkıyor. Bazen. Havalar iyi gittiği için düşüyor. Pahalılık öyle şey yok. Genelde hal ucuz olur ama marketler pahalı. Hal ucuz olur, taze olur, günlük geliyor. Market öyle derler ne yazık ki.
Vallahi hala yapmadık şu an. Şu an bekliyoruz ha. Kimse yok zaten sokakta. Görüyorsunuz. Öyle yani. Ha.
Piyasalar nasıl?
Vallahi her şey pahalı. Zaten milleti görüyorsunuz. Alım gücü yok. Nereye kadar böyle gidecek bilmiyoruz. İşte yılbaşına kadar zam gelecek. Bak bekliyoruz. Nasıl millet yaşayacak onu bilmiyoruz. Yani biz de yabancıyız. Biz de yaşayamıyoruz. Bize de bakan yok. Aldığımız maaş yok. İşte aldığımız 160-170 lira.
Asgari ücret vermiyorlar. Bizi de vatandaşlık yapmadılar. Bir daha işte sigorta yapmıyorlar bize. Öyle kalıyoruz işte.
Siftah yaptınız mı?
Hayır, maalesef daha yapmadık henüz. Bekliyoruz nasip.
Fiyatlar nasıl? Alım gücü nasıl?
Yani uçuk ama vatandaşa yardımcı olmaya çalışıyoruz. Yani bakalım nasip ne olur bilmiyoruz.
Gününüz nasıl geçiyor? Siftah yaptınız mı?
Yaptık. Hı?
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar ulus halinden normal, güzel yani fiyatlar. Ama marketlere göre iyi. Hı? İşlerimiz de normal yani, fazla iş yok.
Ha işte kuru yemiş, baharat her şey satıyoruz.
Evet, kış geldi. En çok neler öneriyorsunuz?
Ha, baharatlar falan satıyoruz.
Evet. Gelen en çok neyi tercih ediyor burada? Baharat çeşidi olarak.
Baharatlar, karabiber falan, kırmızı biber, pul biber istiyorlar. Öyle bir şey işte.
Fiyatlar yani giden seneye göre biraz farklı yani. Yani fiyatlarda fark var. Yani milletin alım gücü yani şu anda düşük. Yani baya baya. Yani normal insanlar, asgari ücretle çalışan insanlar gelip buradan 10 liralık kuru yemiş alamıyor. Yani o durumdayız.
Peki nasıl düzelecek bu durum?
İnşallah düzelir yani. Yani inşallah düzelir diyelim, düzelsin. Başka ne diyeceğiz? Yapacak bir şey yok. Hayırlısı.
Satışlar yapıldı mı? Siftah yapıldı mı?
Daha yok. Daha siftah yok. Bekliyoruz.
Fiyatlar nasıl?
Fiyatlar uçuyor, yerinde durmuyor. Devamlı artıyor. Yani bir aldığın malı başka bir fiyata alamıyorsun. Her seferinde zamlı geliyor.
Evet, vatandaşların alım gücü var mıdır?
Yok, şu anda bayağı zayıf yani. Kimse her istediğini alamıyor kesinlikle. Çok durgun işler. Görüyorsun yani, hal bomboş duruyor şu anda. Maalesef.
Siftah daha yok Allah'ın izniyle. Siftah yok, bekliyoruz.
Fiyatlar nasıldır? Vatandaşların alım gücü nasıldır?
Vallahi vatandaş alım gücü yok. Biz burada bekliyoruz. Geçen sene kestane 20 liraydı, şimdi de 20 lira. Hiç tık yok. Yani millet meyve sebze ucuz. Ama alım gücü yok. Millet ne yapsın? 1,5-2 bin lira doğal gaz faturası geliyor. Artı elektrik şu budur budur yani. Millet yetiştiremiyor ki. Zeytin bak 55 liraydı 2 ay önce, almadık, şimdi 120 lira. Neden oluyor bu? Niye? Tamam, bu adam diyor ki fırsatçı. Niye fırsatçıya önem vermiyorlar? Gelecek önüne geçecek bunu. Yani biz fırsatçı diye yani öyle fırsatçılık yok. Bakacak, kontrol edecek. Kim ne yapıyor, halk nasıl? Memnun mu, değil mi? Sizin ilgilenmeniz önemli değil. Oranın yani yukarıdakilerin ilgilenmesi önemli. Anladın mı? Şurada ben sen görüyoruz zaten. Biz halkız. Alışveriş yaptığımız için görüyoruz. Onlar yani görmeyenler gelsin.
Anladınız mı? Şimdi yok. Millet alım gücü var, ne olacak? Burası Ulus hali. Şimdi sırada mal satmamız lazım bu saate. Ama sırtta yok. Yani bunu vallahi bilmiyorum artık ne olacak. Allah sonunu hayra çevirsin.
Piyasa durumlar iyi. Allah şükürler olsun. İşlerimiz iyi. Müşterimiz de geliyor. Buna şükürler olsun.
Evet, bugün hafta içi. Hafta içi mi daha kalabalık oluyor, hafta sonu mu?
Hafta sonu da oluyor, hafta içi de oluyor. Hafta içi biraz normal ama hafta sonu daha iyi oluyor. Daha kalabalık oluyor. İşler daha iyi oluyor. Fiyatlarda düşüklük var, artış yok. Geçen hafta portakal 20 liraydı, 15 lira. Üzüm 15 lira, 10 lira. Değişiyor fiyatlar. Yani indirim var, yükselme yok.
Vatandaşın alım gücü var mıdır?
Var var, vatandaşta para çok. Alım gücü de gayet iyi. İşler de iyi. Her şey güzel. Her şey güzel.
Yaptık tabii ki, şu sırf taşımda mı kalır? En az da 1 milyar satışımız var şu anda.
Peki vatandaşın alım gücü var mıdır?
Ya alan var, biraz uygun fiyatlı olursa hamsi biraz 30, 35, 40, 50 gibi müşteri buluyor. Ama 70-80 olunca millet tabii alım gücü biraz zayıf oluyor. Ama yine de oluyor. Çinekop 70-80 bin lira, 60'a düştü. Palamut bitti, çinekop başladı. Şu anda fiyatlar, çinekopun fiyatı biraz düşük. Alım güçleri var, Allah'a şükür bir şeyler oluyor.
Belli değil mi efendim? Boş boş duruyoruz. İş yok, güç yok, kimsede para pul yok. Öyle bekle dur.
Vatandaşın alım gücü var mıdır?
Paranın bir değeri kalmadı ki. Hiçbir değeri kalmadı. Vatandaşta zaten para da yok. Yani çok zor durum. Allah milletin yardımcısı olsun.
Fiyatlar ortalama iyi gidiyor. Normal yani. Et fiyatları şu anda piyasanın en düşük şeyi diyebilirim yani.
Vatandaşın alım gücü var mıdır?
Vallahi ben memnunum. Yani vatandaş da herhalde memnundur diye düşünüyorum. Yani işimiz iyi Allah'a çok şükür. Gelen vatandaşta etten şikayet yok. Ama zebzeden diğer şeylerden şikayet yok.
Siftah yaptık sabahta 6.30'da gelmişiz, 30 lira siftah yapmışım. 30 lira. Ha, böyle akşama kadar müşteri az geliyor. Yok bu ara para yok, bilmiyorum.
Vatandaşın alım gücü var mıdır?
Yok, yok. Gelen bir tane istiyor, iki tane elma tartıyor, iki tane mandalin ver. Anladın?
Peki fiyatlar bu hafta inişte mi çıkışta mı?
Vallahi bizimki zaten hiç yükselmiyor ki abla. Mesela elma 12,5, 10 lira. Hiç çıkış yok. Ha, ama marketlerde pahalı. Marketler pahalı. Ha.
Ya siftah nerede? Siftahı daha yapamamışız biz. Hayat pahalı olduğu için Vatandaşın cebi az olduğu için, asgari ücret 5500 olduğu için ancak adam ev kirasını ödesin. Geliyor buraya adamlar diyorlar ki arkadaşım diyorlar kilosu kaç para mesela bugün düşürdük mesela bugün düşürdük. Kilosu kaç para? 15 lira. Bana iki tane var bir tane tartar mısın? Ya iki taneyle bir taneyle ne iş olacak? O yüzden hayat gerçekten pahalıdır yani. Allah bu topluma sabır versin. Artık bu toplum artık uyanması lazım. Uyanması lazım bu toplum. Yani illahi bu ilahi bu değil. Bu toplum artık bir değişmesi lazım yani. Şeyleri değiştirmesi lazım.
Çok şükür işlerimiz iyi.
Siftah yaptınız mı?
Daha başlamadık. 11-12 gibi başlarız. Ondan sonra iyi işlerimiz.
Vatandaşın alım gücü nedir?
Valla burada normal gözüküyor. Alım gücü var yani. Evet.
Daha çok hafta içi mi hafta sonu mu kalabalık oluyor?
Hafta sonları daha kalabalık oluyor. Okullar falan tatil. Yani şu anda işlerimiz iyi. Alım gücü de güzel gözüküyor. Öyle dedikleri abarttıkları kadar da yani açlık falan da yok. İyi yani.
İşlerimiz iyi.
İnsanların alım gücü var mıdır?
İnsanların alım gücü var mıdır? Son 2 senedir gayet güzel alım gücü var. Nereden çıktı diyeceksin. Yani şu ulus etrafını gez. Bütün dükkanlar dolu. Biz de dahil olmak üzere. Şükür Allah'a yani. Kuyumculardan hiçbiri kapanmıyor. Herkes tıklım tıklım. Alım gücü olmasa dükkan kapanır. Alım gücü olmasa her hafta bir sokağa 3 harfli market açılmaz. Doğru mu? Her hafta bir sokağa 3 harfli market açılıyor. Alım gücü olmasa bu marketler açar mı? Demek ki alım gücü var. Yani alım gücü yok diyen namert oğlu namerttir. Ha olmayan da yok. Ayrı bir şey. Olmayan da var. Yani parası yok zaten bu ayrı bir mevzu. Ama millette alım gücü var. AVM'lere gidiyorsun dolu dolu. Mazotun litresi olmuş 30 lira, Keçiören'den buraya 45 dakikaya geliyorsun. Zevke mi geliyor? Zevke geliyor. Otoparklara git bak, 30 liradan otopark bulursan eşek olur anırırım. 35-40 lirada gidiş geliş yakar 70 lira. Ayda yapar 2100 lira. Ben acım. Ulan acı adam da arabayla gider gelir mi? 1007 lira 7 lira dolmuşa 14 lira binmez ama, tamam mı? AVM'ler dolu dolu. Lokantalara gidiyorsun hafta sonu kuyrukla alıyorlar. Yarım saat bekleyin öyle gelin diyorlar. Öyle bir şey yok. Herkeste alım gücü var. Neye alıştık? Lükse alıştık. O kadar. Biz ilkokulda beslenmeye sadece sarelle koyuyorduk. Şimdi beslenmeye ceviz, fındık, badem istiyorlar. Akılları çalışsın diye. Biz akılsız mıyız? Beyinsiz mi büyüdük? Vallahi onlardan daha akıllıyız. Her şeyi de biliyoruz.
Onun için boş, lükse alıştık. O kadar.
Yaptık şükür. Yaptık. İşleri iyi, yani bizimki ayak altı olduğu için ve genelde ekmek arası. İnsanlar bir lokantaya girip de 80-100 liraya bir tabak yemek yiyeceğine burada 30 liraya ekmek arası en azından operatif karnını doyurup o şekilde geçiyor. Hastane bölgesi olduğu için genelde sabah evinden çıkanlar falan o şekilde. Yani iş konusunda sıkıntımız yok şükür.
Yaptık.
İşler nasıl?
Şükürler olsun. Yeter.
Vatandaşların alım gücü var mıdır?
Zorlanarak alıyor mecbur. Ne yapsın?
Evet.
İşlerimiz zararı yok. Duruma göre iyi.
Vatandaş artık evinde <laughs> yemek yemeyi tercih ediyor diye düşünüyorum ama gelip söyleyenler de var. Mesela diyor ki akşam yemeği için diyor alışveriş yapsak evimiz için daha pahalıya çıkıyor diyor bu sefer. Mutfak masrafımız çok artıyor diyor. Sizden yememiz diyor daha avantajlı oluyor diyor. Yani durumlar vahim bence. Bir an önce bir şeylere derde deva olunması gerekiyor. Yoksa ciddi anlamda kısa süre içerisinde çok esnaf kapatır. Çünkü elektrik faturalarıyla başa çıkamıyoruz şu an. Yani gerçekten iki tane işletmem var. Benim bugün 20.000 TL elektrik ödemem var.
Siftah yaptınız mı?
Yaptım.
Vatandaşların alım gücü nedir?
Çok iyi değil tabii ki. Ama tatlıyı da seviyorlar. Hayır diyemiyorlar. Vatandaşın alım gücüne gelirsek maalesef eskisi gibi değil. Daha da düştü.
Neden eskisi gibi değil?
Piyasadan dolayı, enflasyondan dolayı, her şeyden dolayı.
Fiyatlar yükseldi mi?
Fiyatlar yükseliyor tabii ki. Yani her şeyle birlikte doğru orantılı bizim de fiyatlarımız yükseliyor.
Peki çözüm nedir?
Çözüm nedir? Enflasyonun düşmesi.
Yani fiyatlar çok pahalı. İnsanlar alım gücü çok düşük maalesef. Düzeleceğini de çok zannetmiyorum. Seçimden sonra falan diyorlar da hiç düzeleceğini zannetmiyorum. Ama yapacak da bir şey yok yani.
Maliyetler nasıl peki?
Ya maliyetler şimdinin 3 katı. Şimdi enflasyon %80, %90 diyorlar. Ama bence en az %300. Çünkü ben 3 sene önce geçin, bir sene önce aldığımın 3 katını ödüyorum. Mesela biz baklavacıyız burada. Soğuk baklava en revaçta olanı. Geçen sene 100 liraydı, şu an 300 liranın üzerinde. 3 katı.
Şu an için yaptık, evet. İşler kötü ama. Aynen kötü olduğu için biraz sabretmeye çalışıyoruz. İnşallah düzelir diyoruz. Ne diyelim?